altı Şubat günlerden cumartesi İstanbul yarış tahminleriyle karşınızdayız. İstanbul'da sekiz koşudan oluşan bir program var. Altılı Ganyan üçüncü koşuyla başlıyor. Ben bunun için sizlere yardımcı olacağım. Öncelikle ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve yarış tahminlerimi yorumlamaya geçiyorum. Günün ilk ayağında ben dokuz numaralı Picabo, mesafe kısa gibi gözükse de ilk şansı ben ona vereceğim. Rakip hanesine tek bir isim söyleyeceğim size. Ön taraf hamle yapacağını düşündüğüm beş numaralı Kara Yaşar'ı önereceğim. Mertcan Çelik kardeşimiz var üzerinde. dört numaralı Line of Babylon'da onun üzerine yürüyecektir, hamle yapacaktır da iki numara gidecektir muhtemelen. Ben Kara Yaşar'ın ön hamle yapacağını düşünüyorum. Arkadan onu geçerse yine de Picabo geçecektir diyorum. Ben burada beş dokuz risk alıp burayı geçeceğim. Evet. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise maiden bir yarış. bin dört yüz sentetik. Ekür avantajıyla bu yarışa katılıyor. Ben dört numaralı New World'un bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Şartlı bir yarıştan geliyor. Şartlı bir de sonlarda çok güçlü gelmesine rağmen o yarışı kazanamadı. Bugün daha etkili bir yarış bekliyorum ben. Bugün bu meydana veda edeceğini düşünüyorum. Sizlere banko isim olarak önereceğim. Evet, beşinci koşuya geldiğimizde ise dört yaşlı Araplara ait iki bin sentetikle gerçekleşecek. Bu yarış şartlı dört bir yarış olacak. altı numaralı Muzo Baba şanssızlığını kırıp bugün yarışı kazanabilir. Dikkat diyorum. Bu mesafe ilk kez çıkacak olmasına rağmen bir numaralı beş kazalı diyeceğim. Ve dört numaralı Faranelli deyip burayı kapalı bir şekilde geçeceğiz. Bu üç atın dışına çıkacağını ben düşünmüyorum açıkçası. altı bir dört olarak burayı geçmeye çalışacağım. Evet, altıncı koşuya geldiğimizde ise şartlı dört bir yarış, dört yukarı Araplara ait bin dört yüz kumda gerçekleşecek. Zorlu bir yarış. yedi numaralı Sülümbike diyeceğim ben burada. Kazanmasını beklediğim isimdir. Rakiphanesinde mutlaka tuttuğunuz isimleri burada ilave edin diyorum sizlere. Mutlaka şans verin. Ben yedi numaralı Sülümbike'yi sizlere söyleyeyim. Diğer atlar sizde. Evet, yedinci koşuya geldiğimizde ise maiden bir yarış. Yani şurada rakiphanesinde bir isim söyleyeyim. O da altı numaralı Sakal Aydın olsun size. yedinci koşuya geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik maiden bir yarış. Ben artık maiden'a veda etmesini bekliyorum. Işman Çizik Adana'yı tercih ettiği için üzerinde Mustafa Çiçek deklaresi var. üç numaralı Ezer Geçer bugün bu yarışı kazanacaktır. Sizlere önereceğim banko isimdir benim.
Evet, sekizinci koşu günün son ayağına geldiğimizde ise satış iki bir yarış iki bin kum. Benim burada yarış kazanmasını beklediğim isim on numaralı Kıvanç olacak. Ben bu ismin bu yarışı bugün kazanmasını bekliyorum. on numaralı Kıvanç sizlere önereceğim banko isimdir. Siz yine tuttuğunuz isimler var ise mutlaka ilave edin. iki bin sentetik alıp gidebilir bir numaralı Aslan Kadir. Dikkat edelim bu isme de. Hani mu-, muhtemelen on numarayı tek atmayacaksınız. Burayı kalabalık geçeceksiniz de. Ben o yüzden söylüyorum. bir numaralı Aslan Kadir, iki numaralı Jimmy Jip, altı numaralı Eferisto. Bu isimlere de dikkat edin. Kımıldayan on beş numaralı Antimeli de var burada. Yani tamamen size kalmış. sekiz numaralı Rudiko. Ben epey isim saydım buraya da. Siz tuttuğunuz isimleri ilave edip kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Herkese bol şanslar. Yazdığımız ganyan.